Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk ben kapılarısın. Baba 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 baba.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazmaya çalıştım. Biraz yüzeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim, kafan balon olmuştur.
Hay hay, kafam hay, kafam balon oldu da uçmasın diye balon yapıştırdım.
Hemen yanlış anlama, yani uzun ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
Kafam şişti de soğumaya çıktım. Baba baba baba.
Allah iyiliğini versin. Neyse, çalışmalar iyi gidiyor mu?
Hem de nasıl gidiyor bilemezsin. Açıcı açam. Sen de söyle de. Dede, müdür benim ilkokul diplomamı hazırlasın.
Efendim sen hele hepsini iyi öğren de diploma işi kolay.
Ah.